Şimdi dinleyeceğiniz İbn Sina'nın bu sözlerini gelişi güzel sağdan soldan toplanmadı. Aksine bu bilim adamına hürmet etmeyi bir borç bilerek bizzat kendi yazdığı kaynaklarından özenle derlendi. Sözleri bir araya getirmek için ciddi emek veren Esma Çağıran Hanım'a müteşekkiriz. Sizlere en iyi alıntıları seslendirmek için bizzat eserlerin kendi kaynaklarından özenle topluyoruz. Bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olmanızı içtenlikle rica ediyoruz. Şimdi İbn Sina'nın özenle hazırlanan o değerli özdeyişlerine geçelim. Tek korkum henüz kendimi araştırmamışken yarın ansızın ölüvermek. Dostlarım, bedeni ve ruhu beslemek bilgeliktir. Yoksa yüreğinizde yılanlar ve şeytanlar beslersiniz. Neyin en tatlı olduğunu sorana kavuşmaktır derim. Sana ait olmayan şeyleri ararken bizzat sana ait olanları da kaybettiğinin farkında mısın? Güneş girmeyen eve doktor girer. Kendin için hoş görmediğin şeyi başkalarına reva görme. Bilgisizliğin en kötüsü kendini bilmemektir. Ayağını sıcak tut, başını serin. Dünya üzerindeki her kuvvet sağlam ahlak ve sağlam akılla başlar. Yedikten sonra hazım oluncaya kadar başka bir şey alma. Malını dosta düşmana teşhir etme. Gerçek şu ki hastanın yaşı değil, hastalığın yaşı önemlidir. Yemekten sonra yürüyorsan şayet, bu ruhsal ve bedensel olarak sağlıklı olduğunun işaretidir. Hasta olmayan sağlığın değerini, kadrini bilemez. Neşe sindirimi kolaylaştırır. Çok gerekli olmadıkça ilaç kullanma. Ben öküzden korkarım çünkü onun silahı var ama aklı yok.
Mide hastalığının evi perhiz tedavinin başıdır. Oburluk ve iştahsızlık bedenin baş düşmanıdır. Kendine bir meşgale bul. Çünkü kendini meşgul edemeyeni başkaları işgal eder. Amelsiz alim yağmursuz bulut gibidir. Şüphe, inancın ikiz kardeşi olamayacak kadar yalnız bir acıdır. Beyin sağlıklı ve sakin bir durumdayken insan çok daha mantıklı düşünür. Açlık insanı zayıflatır, zayıflatır ve öldürür. Hastalık her zaman ya aşırılıktan ya da eksiklikten, yani bir dengesizlikten kaynaklanır. Hasta birisinin umutsuzluğa kapılması onu ölüme daha da yakınlaştırır. Aslında çoğumuz sırf değişimden korktuğumuz için tüm hayatımızı zincire vurulmuş gibi yaşarız. Ve o zincirlerin acısını bir takım oyalayıcılar ve sakinleştiricilerle uyuşturarak bu şekilde yaşamaya devam ederiz. Sadece başkalarından değil, kendimizden bile saklanırız. Hiç kimse bizi kendimizden daha fazla sömüremez, hiç kimse bize kendimizin zarar verdiğinden daha fazla zarar veremez. Dolayısıyla özellikle kalbe zarar veren iki şey vardır: gam ve kaygı. Doktor bir filozoftur. Çünkü bilgelik ve tıp arasında büyük bir fark yoktur. Dolayısıyla diğer alanlar felsefeden bir şeyler öğrenmeye çalışırken felsefenin olanlardan öğreneceği hiçbir şey yok denmemelidir. İnsanlar kendilerini iyileştirecek şeyleri bulmakta karşılaşmamak için ne kadar saçma olursa olsun her şeyi yaparlar. Birini tedavi etmeden evvel sor, ona hasta eden şeylerden vazgeçmeye istekli mi?
İnsanlar başkalarının başarısına, servetine, ününe özendiklerini sanıyor. Oysa en çok özenilen şey iyilik, çünkü insanların esenliğinin, var olmaktan aldıkları hazzın en sağlam ve sağlıklı göstergesi bu. Sık ve sebepsiz olan yorgunluk hastalığın habercisidir. Aylaklık bütün kötülüklerin kaynağıdır. Aylaklığın olmadığı yerde kötülük de yoktur. Doktor hastalığı tedavi eder ama doğa iyileştirir. Evlilik içten dışa bir ateştir. Sıcak başlar ve soğuk biter. Ne tokluk, ne iştah, ne de doğal durumun dışındaki herhangi bir şey iyidir. Doğal güçleriniz, içinizdekiler, hastalıklarınızı iyileştirecek olanlar olacaktır. Babaların ve annelerin sarhoşluğu, akılsızlığı, sorumsuzluğu çocukların zayıflığına ve hastalığına sebep olur. Yaşlılıkta seksten kaçınmaya özen gösterin. Çünkü bu yaşta diğer zevk kaynaklarını kullanmak daha güvenlidir. İnsanlar başka insanlara ihtiyaç duyar. Yalnızca yoldaşlık veya zor zamanlarda destek arayışında olduklarından değil, insaniyetlerinin gereğini yerine getirmek için. Çünkü iyilik şifadır. Ruhun sağlığı için iyilik, derinlik ve sadakat duygusu gerektirir. Bunlar olmadan iyilik olmaz. Sadece iyilik yapmış gibi görünür. Gerçek iyilik her zaman kendini adayacak ve kalıcı bağlar kuracaktır. Uzun yıllar yaşamak için ne kadar çok sahip olursak o kadar çok istiyoruz. Şüphe seni kimseyle dost etmez. Uyku ve uykusuzluk ölçüsüz olduğunda zararlıdır.
Ölümü gören hastalığa razı olur. Tembel kimsenin uykusu çok, kendisinden uzaklaşmış ve fakirliğe mirasçı olan kimsedir. İyi bir insanın nasıl olması gerektiğini tartışma artık. İyi bir insan ol. Alçak adama borçlanma. Bir insanın değerinin ilgi duyduğu şeylerin değeriyle ölçüldüğünü aklından çıkarma. Kaygı ve endişe seni kimseyle dost etmez. İyilikte dost düşman ayırma. Cömert olmayan zengin meyvesiz ağaç gibidir. Dostlarına ve ahbaplarına saygıyla ikram göster. Geçmişte seninle düşmanlı olmuş kimseye güvenme. Konuşurken sözlerini alay ve şaka cinsinden güldürücü laflar karıştırma. Sağlıktan büyük zenginlik yoktur. Sürekli olarak kendi içine dön, orada tazelen ve kendini yenile. Sağlık gibi dost, hastalık gibi düşman, çocuk sevgisi gibi tatlı, açlık gibi acı yoktur. Güneş giren eve hekim girmez. Parmaklarını ağzına burnuna sürüştürme. Sevgi ve muhabbetten daha etkili ve tesirli ilaç yoktur. Cahil bir hekim ölüm kampının yardımcısıdır. Gerçek bilgi iki esasa dayanmalıdır: akıl ve sezgi. Hiç kimse görmek istemeyen kadar kör değildir. Ne öğrendiysem secdede öğrendim. Hekimden sorma, çekenden sor.
İlim ve sanat ittifak görmediği ülkeyi terk eder. Kendi ekmeğini başkalarının sofrasında yeme. Dünya bir eğlence ve oyun yeri değildir. Kendinin ne olduğunu bilen insan, bazı kendini bilmezlerin onun hakkında söylediklerinden etkilenmez. İnsanın ruhu kandil, bilim onun aydınlığı ve tanrısal bilgelik de kandilin yağı gibidir. Bu yanar ve ışık saçarsa o zaman sana diri denilir. Her hastalığı yapan bir kurttur. Yazık ki onu görecek elimizde alet yoktur. İnsanlar ileri sürdüğünüz nedenlere, içtenliğinize, çektiğiniz acıların ağırlığına ancak siz öldükten sonra inanırlar. Bütün hastalıklar esasen yenilen ve içilen şeylerden ileri gelmektedir. Seni tanımak istemeyen kişiyi sen tanı. Bazen hiçbir şey yapmamak şifalı olandır. Arzularının yangınları içinde yürür insan. Bana ruhumun güzel olmasını bahşedin ve dışımda sahip olduğum her şeyin içimdeki güzellikle uyum içinde olmasını sağlayın. O zaman zenginliğin sadece bilgelerde olduğuna inanayım. Kişi ruhunu arındırmalıdır ki gözündeki perde kalksın ve tanrısal ışığı görebilsin. Bizden farklı olan insanları tanımak için kendi konfor alanımızdan çıkmadığımızda öğrenmeyi ve gelişmeyi bırakır, içimize işlemiş düşünce ve davranış kalıplarımıza sıkışıp kalırız. Tedaviyi asla sonraya ertelemeyin. Ne tokluk ne açlık ne de başka hiçbir şey doğanın ölçüsünü aşarsa iyi olur. Zaman ruhu ölene kadar gelişir. Bir hastalığın en iyi çaresi o hastalığa yakalanmamanın yollarını öğrenmektir.
Pek çok insan sadece ön yargıları üzerinde tekrar tekrar düşündüğü anlarda düşündüğünü zanneder. İnsanların korktuğu üç şey vardır: ölüm, diğer insanlar ve kendi beyinleri. Bugünün gençleri geçmişe saygı duymuyor ya da gelecek için bir ümide sahip görünmüyorlar. Birini iyileştirmeden önce onu hasta eden şeyleri bırakmak isteyip istemediğini sorun. Aşırı yemek hastalıklara sebep olur ve tüm hastalıklar bağırsaklardan başlar. Sadece kendini sevmek mutluluğun değil, mutsuzluğun kaynağıdır ve başkalarına iyilik yapmak aslında kendine iyilik yapmaktır. Bana ne yediğini söyle, sana hastalığının ne olduğunu söyleyeyim. Tıp bize uzun yaşamayı değil, davranmayı öğretir. Eylem ile doğru düşünme uyumlu olmalıdır. Esasında hayatta iki şey vardır: bilimin kendisi ve şahsi düşünceler. Zira iyi yaşamayı bilen insan yalnızca az tüketmeyi değil, daha önemlisi az şeyle yetinmeyi öğrenmiştir. Eğer moralin bozuksa yürüyüşe çık. Hala kötüysen şayet başka bir yürüyüşe çık. Sanat uzun, hayat kısa, fırsat kaçıcı, deneyim aldatıcı, karar zor. En uç çözümler en uç hastalıklar için çok uygundur. Acıyı hafifletmek Tanrı'nın işidir. Hastaların ortak iki ünü vardır: yardım etmek veya en azından zarar vermemektir. Aşırı olan her şey doğaya aykırıdır.
Bir hekim geçmişi söyleyebilmeli, anı bilmeli ve geleceği öngörebilmeli. Bunlar üzerine yoğunlaşmalı ve hastalıklarla ilgili şu iki önemli konuya sahip olmalıdır. Yararlı olanı yapmak veya zararlı olanı yapmamak. Videoyu sonuna kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şu an ekranda çıkan Ludwig Wittgenstein'ın belgeselini izlemenizi öneriyoruz. Bu yaptığımız en iyi çalışmalarımızdan biridir. Wittgenstein'ın size çok şey katacağından eminiz.